Selam arkadaşlar. Bizim kitaplarla ilgili yaptığımız yayınlara çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Israrlı olarak da bize mail de atıyorsunuz. Yorumlarda da görüyorum zaten. O yüzden size tekrar bir kitap yayını yapmak istedim. Bakalım neler olacak. Yoğun ilgi gösterdiğiniz bir yayın yapacağız. Çünkü ne zaman kitap yayını yapsak geri dönüşünüz çok güzel oluyor bizim için. Ben de çok mutlu oluyorum. Yayını severek izliyorsunuz, ilginizi anlıyorum. Tekrar bir kitap yayını yapmak istedim. Çünkü ben kitaplarımın neredeyse %90'ını bir okul kütüphanesine bağışlıyorum. Artık onların tamamını toparladım ve elden çıkartmak üzereyim. Bu arada da MNG Kargo bedava gönderim yapıyor. O konuda kendilerini takdir ediyorum. Söylemek de istiyorum. Okul kütüphanesine bağışlayacağımızı söyleyince bedava gönderim yaptığını öğrendik. Sadece bize özel değil, gönderenlere özel. Onu da belirtmek istedim bu arada. Hazır kitapları toparlamışken bunlar son kalanlar değil, daha bir sürü kitabım var ama bu yayında şu anda elimde kalanlardan ve seçtiklerimden size birkaç tane kitabı anlatmak istiyorum. Öncelikle zamanında ikinci el olarak aldım, artık gördüğünüz bantlamışım böyle parçalanmış bir kitabı anlatmak istiyorum. Sevgili Nikos Kazancakis'in kitabı Zorba. Hatta Can Yayınları bu çok güzel bir şey yaptı. Bu kitapları böyle çantada taşınabilecek halde boyutlandırdı. Kitaptan hiçbir şey eksilmiyor, kısaltılmadan ama baskısını farklı bir şekilde yapmış halde. Neyse, orayı geçelim. Neden bu kitabı tavsiye ediyorum? Bence, yani bence değil, herkes tarafından da biliniyor. Nikos Kazancakis'in çok uzun süren bir suskunluk döneminden sonra çıkarttığı bir roman. Aslında bu kitap için kendisiyle hesaplaşması diyorlar ama Zorba'yı okuduğunuzda çok etkileneceğinizi biliyorum. Buna neredeyse eminim. Çünkü geçmişle ve yaşamın izleriyle ilgili çok güzel alıntılar var. Zorba zaten mükemmel bir karakter. Alexi Zorba aslında. Anlatım olarak çok duygu yüklü ve çok felsefik bir anlatım olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tavsiye ediyorum size. Diğer bir kitap beni çok etkileyen kitaplar arasında Walter Veltroni, Oğulsuz. Aslında çok bilinen bir yazar değil, belki neredeyse çok az bilinen bir yazar. Ben de yanlışlıkla karşılaştım, bilerek almadım. Bana bunu bir arkadaşım hediye etmişti. Size şuradan bir şey okumak istiyorum. Beni en etkileyen şeylerinden biriydi. Bu kitabın sonunda da çok etkilenmiştim. Hatta ağlamıştım. O yüzden de ağladığım için <laughs> tavsiye etmiyorum ama anlatım olarak çok duygu yüklü bir kitap. Bir gün herhangi biri gibi Buenos Aires sokaklarında dolaşırken karşıma bir duvar yazısı çıktı. Soluk zemin üzerine boyayla yazılmış bir dört kelime. Patricio, seni seviyorum, baban.
50 yıllık hayatımda bir babanın oğluna hitaben yazdığı hiçbir duvar yazısına rastlamamıştım. Bu kitap tamamen o sözler üzerine ortaya çıktı demiş ve harika bir kitap yazmış. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum size. Bir diğeri de Elizabeth Kostova, tarihçi. Aslında bu tarz fantastik anlatımları sevenler için bence çok güzel bir kitap. Ben bunu 2008 yılında falan okumuştum. Şöyle söyleyeyim. Voyvoda, yani Kazıklı Voyvoda namı değer Drakula'ya da hangisi namı değer oluyor? Voyvoda mı oluyor? Onu bilemiyorum. Onu siz şimdi altta bana düzelteceksiniz yorumlarda. Drakula'nın hayatını anlatan bir kitap. Çok güzel bir tarihi çizgi ve aynı zamanda günümüzden birisinin hayatıyla çok güzel birbirine karıştırılmış, soluksuz okuduğum romanlardan biriydi. O yüzden değişik bir farklı bir anlatım için tavsiye ediyorum size. Bir diğer kitap da beni okuduğum süre boyunca başından sonuna yani soluksuz etkileyen bir anlatımdı. Zaten John Fowles, Fransız Teğmen'in Kadını. Yani İngiliz edebiyatının belki de yaşayan en büyük ustalarından biri olarak adlandırılıyor. Mükemmel bir anlatım. Sadece şöyle özetleyeceğim. Hem merakınızı cezbetmek adına da bir de arada bakıyorum arkaya neler yazmışlar diye. Yani benim okuduğum en esrarlı ama aynı zamanda en mantıklı aşk romanlarından biriydi. Hatta birçok kişi de bunun için böyle söylüyor. Sonunda böyle vay arkadaş dediğim bir sonu var. Tavsiye ediyorum. Size bu kadar merak yeter diye düşünüyorum. Ama mükemmel bir anlatım. Şöyle size yaklaştırayım efendim. Bir diğer kitap da Judith Herman'ın Travma ve İyileşme. Şiddetin Sonuçları Ev içi istismardan siyasi teröre. Ben bu kitabı bundan 3 sene önce almıştım. Aslında şöyle söyleyebiliriz. Judith Herman'ın bu çalışması travmayı tıp literatüründe bir hastalık olarak kabul ettiren çalışmalardan biri. Ben tavsiye ediyorum kesinlikle, özellikle yaşadığımız bu duyduğumuz toplumsal olaylar, bizi terörize eden bütün bu durumlar, patlamalar, ölen insanlar, kayıplarımız, bize travma oluşturan her şey adına, bize şiddet unsuru sağlayan her şey adına çok değişik bir kitap. Sadece travmayı değil, aynı zamanda iyileşmeyi de anlatıyor. O yüzden tavsiye ediyorum size. Umarım bu yayın sizin için güzel bir yayın olmuştur.
Daha sonra bu tarz yayınlarım zaten devam edecek. Artık kitaplarımın hepsine vedalaşıyorum. Kitap sever birisi olarak bunu yapmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuz ama her zaman kendimiz değil, çocuklarımızı düşünmek zorundayız. Çünkü bizi kurtaracak her şey tamamen onların zihinlerinde yatıyor. Umarım benim kitaplarım da altını çizdiğim notlarla onlara bir yarar sağlar. Ben kitaplarımı Mardin'de bir okula gönderiyorum. Lütfen siz de maddesellikten birazcık uzaklaşın ve kitaplarınızı ihtiyacı olanlara gönderin diyorum. Sevgiler, abone olmayı unutmayın lütfen.